Katılıp katılmayacağı soruluyor. Dedem de vatana hizmet bizim boynumuzun borcu. Siz böyle uygun gördükten sonra, böyle takdir ettikten sonra seve seve gönüllü olur, onur duyarım diyor. Bu dünyayı ele geçirmeye çalışan Regular Army yani muazzaf ordunun başındaki General Donald Morden hava, kara, deniz, zırhlı teçhizatlara sahip bir orduya sahip manyak bir general. Dedem Alaca Şahin Birliği'ne katıldığında koğuşta tek başına olduğunu görünce ya arkadaş bu bakaya gelmek de ne kadar sıkıntılı bir şey. Kimseye tertip diyemiyorum. Alt devrelerim alt devre. Kendi tertiplerim onlardan sonra geldiğim için beni işlerine kabul etmiyor. Üst devreler desen zaten onlar beni hiç takmıyor. Bu şekilde hayıflanıp iç çekiyor dedem.